Uyarı: SCP kuruluşunun veri tabanı gizlidir. Yetkisiz personel tarafından yapılan erişimler kesinlikle yasaktır. Suçlular aranacak, tespit edilecek ve gözaltına alınacaktır.
SCP-1142 Nesne Sınıfı: Güvenli. Özel Saklama Yöntemi: SCP-1142, Tesis 12'deki standart insansı varlıklar için olmayan bir nezarethanenin içinde tutulmaktadır. Otomatik bir kayıt sistemi SCP-1142'yi her zaman gözlemektedir. İki tane teknisyen görevli günlük alınan kayıtları incelemekle görevlidir ve bir iletim almaları durumunda sözde iletimi orijinal dili olan Almancadan İngilizceye çevrilmesi için çeviri birimine iletmekle yükümlüdürler.
Seviye 2
Ardından tam bir raporun oluşturulup mevcut proje liderine gerçeklikler arası ilişkiler protokolleri uyarınca gönderilmelidir.
Seviye 4
SCP-1142'nin üzerinde bulunan akü her ayın başında kontrol edilmektedir. SCP-1142'nin itici güç sistemleri saklanmasını kolaylaştırmak adına devre dışı bırakılmıştır. Tanımı: SCP-1142, İkinci Dünya Savaşı'nda Alman Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılmış bir dev yürütülebilen mayındır. Parantez. Orijinal adı Leichter Ladungsträger Goliath. SCP-1142 hiçbir eskime belirtisi göstermemektedir ve patlayıcı taşımak için tasarlanmasına rağmen içinde aşırı derecede değiştirilmiş bir K, W, E, A Wehrmacht radyo alıcısı bulundurmaktadır. Değiştirilmiş parçaların tasarımı ve karmaşıklığı 20. yüzyıl ortaları Alman teknolojisiyle bağdaştırılamamaktadır. SCP-1142, itici gücü için bir adet benzinli motor ve radyo alıcısına güç sağlamak için ilk model bir ısı aküsü taşımaktadır. Düzensiz aralıklarla SCP-1142'den Almanca iletimler kaydedilmiştir. Bütün bu durumlarda iletişim kendini Brigadeführer olarak tanıtan bir şahıs tarafından kurulmuştur. Parantez. Brigadeführer SCP-1142-1 olarak belirlenmiştir. Yapılan tarihi bir araştırmada varlığı kanıtlanmıştır fakat kendisinin adlı yerde 1900 tarihinde Müttefik harekatında öldürüldüğü bulunmuştur. İletimlerin analizi sonucunda bizim zaman çizgimizden farklı önemli noktalar tespit edilmiştir. Tespit edilen noktalar şunlardır. 1. Şu anda kimliği bilinmeyen birçok şahsın silahlı kuvvetlerde ofislerinin olduğu ve o zümrede kilit rol oynadıkları. 2. Belirtileri şiddetli nekrotizan fasiti andıran bilinmeyen bir hastalık mikrobunun Alman halkı içinde büyük çaplı ölümlere sebep olduğu. Parantez. Nekrotizan fasit. Deri altı dokuların enfekte olmasından kaynaklı doku nekrozu ve ağrıya sebep olan hastalık. 3. Çapı yaklaşık 16 kilometre olan bir çukurun Polonya'nın Lublin kentinde 1900 tarihinin sonlarında ortaya çıkması. 4. Alman yerleşim yerlerinin bilinmeyen bir güç tarafından büyük çaplı yıkımının ihbarları. 5. Müttefik güçlerinin Avrupa kıtasını izole etmesi ve birliklerin erişim engellendi, yakalanması ve saklanması üzerine odaklanması. 6. Gerçeklik geçidi teknolojisinin 1900 tarihinde geliştirilmesi. Ek olarak SCP-1142-1 Avusturya'nın bölgesinden 1900 yılında yayın yaptığını iddia etmektedir. Bu bilginin ve önceden belirtilen farklılıkların ışığında SCP-1142'den alınan iletimlerin DM-AX 15487-A adlı yinelenen alternatif bir gerçeklikten geldiği belirlenmiştir. Ek olarak zamanlar arasılık hakkında bir sınıflandırma beklemededir. SCP-1142'den kaydedilen iletimler DM-AX 15487-A gerçekliğinin ZK sınıfı gerçeklik yıkım senaryosunu deneyimliyor olduğunu veya deneyimlediğini göstermektedir. İletişim kurma sadece SCP-1142-1'in yayınladığı sinyalleri almaya ve kaydetmeye kısıtlandırılmıştır. Sözde gerçeklikle iletişim kurma veya sinyal gönderme denemeleri etkisiz kalmıştır. Kuruluşun SCP-1322-A ile kurduğu iletişimin ardından gelişen olayların etkisiyle SCP-1142-1 ile irtibat kurma ve sinyallerine yanıt verme araştırmaları askıya alınmıştır. Ek belge 1142-A-01. Kurtarma ve ilk saklama notları. SCP-1142, Almanya'nın Fürstenzell bölgesindeki bir ahırda 2000 tarihinde keşfedilmiştir. Alman yetkililer bina sahibi tarafından alarma geçirilmiştir. SCP-1142 başıboş çalışırken bulunmuştur ve nesnenin asıl amacı fark edildiğinde etkisizleştirilmesi için Kampfmittelräumdienst'e götürülmüştür. Gizli bir ajan, SCP-1142'nin hiçbir eskime belirtisi göstermediğini ve patlayıcı içermediğini fark ettiğinde yerel kuruluş üyelerine haber vermiştir. Ardından bir kurtarma ekibi nesneyi Alman yetkililerden alıp Tesis 12'ye getirmiştir. Ek belge 1142-A-02. İletişim kaydı. Birazdan dinleyecekleriniz SCP-1142-1'in SCP-1142 aracılığıyla yolladığı iletimlerdir.
Çalışıyor mu? Tamam. Benim adım Brigadeführer. Bu sinyali alabilen biri var mı? Rasathanesinden yayın yapıyorum. 6 tane kaldı. Eğer orada birisi varsa lütfen, lütfen yanıt verin. Ahnenerbe. Hauptsturmführer. Yok saydı. Ne kadar kurban var. Şimdi çekiliyorlar oradan. Hepsi. Alman halkı teselli olmayacak. Bana öfkesi bildirildi. Polonya'daki çabalar yok artık. Yok. Gitti. O içine battı. Bütün gücümüzü kaybettik. Hepsini, bütün gücümüz bir kez daha. Lütfen yanıt verin. Lütfen, yalvarıyoruz. Eğer herhangi bir teslimiyetimiz koşulsuz gitti. Neyle uğraştığımızı anlamamıştık. Mantığımıza uyduramadık. Sonuncusuydu. Yok artık. Denemeleri başarısız. Bu bizim son yiyor ile kaplanmış. Bakın milyonlarca ölü var. Lütfen bu yayını duyabiliyorsa tekrarlıyorum, benim adım Brigadeführer.
Ve bölgesinden yayın yapıyorum. Reichsführer önceydi. İrtibat yok. Bizim ihtiyacımız var. Lütfen. Müzakerede bulunmaya çalıştı. Ve dolup taşıyor. Çok fazla kaybettik. Tek seçeneğimiz. Bakın. Bakın yalvarıyoruz. Yanılmış. Eğer Almanya düşerse dünya... Bakın yalvarıyoruz. Bakın. Lütfen duyan bize hemen yardım edin. Yardıma muhtaç zamanımızda lütfen. Siz de. Edin.